Badem unlu kurabiyeye başlayalım. Şimdi bir ayaklı mikser kullanıyorum. Elle de yapabilirsiniz. Benim son zamanlarda çok yaptığım bir kurabiye. Badem unu olduğu için içinde rafine şeker de kullanmayacağız. Çok çok sağlıklı oluyor. Ağızda dağılıyor, inanılmaz lezzetli oluyor. Bugün ben e, fındıklı ve kremberili yapacağım ama yerine isterseniz damla çikolata koyarsanız damla çikolatalı kurabiyeden daha bile güzel olacak. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Tereyağı ve de Hindistan cevizi yağını çırparak işe başlayacağım. Tereyağının oda sıcaklığında olması önemli. E, buzdolabından çıkarmayı unuttunuz. Benim yaptığım gibi şöyle sıcak bir suyun içine koyarak hafif yumuşamasını sağlayabilirsiniz. Ya da dilerseniz bir on saniye kadar mikrodalga fırına da atabilirsiniz. Hemen ayaklı mikseri alalım. Hindistan cevizi yağını da ekliyorum. Sadece tereyağından da olur ama ikisi karışınca lezzet olarak daha güzel oluyor. Böyle mis gibi bir Hindistan cevizi aroması oluyor. Şimdi ilk önce burayı bir çırpıyorum. Şimdi tereyağı ve Hindistan cevizi yağının iyice böyle bir kremamsı kıvama geldiğini gördükten sonra Hindistan cevizi şekeri ekliyorum. Ee, eğer bulmakta zorlanıyorsanız bal ekleyebilirsiniz, agave şurubu, pekmez, akçaağaç şurubu olur. Ya da isterseniz şeker de ekleyebilirsiniz. Şöyle tekrar çırparak iyice her şeyin karışmasını bekliyorum. Şimdi sırada yumurtalar. İki tane yumurtayı bir yandan çırparak ekliyorum. Şimdi istediğim kıvam tam olarak bu. Artık sıra geldi badem ununa. İçine bir çay kaşığı kadar karbonat ekliyorum. Biraz da tuz ekleyeceğim. Tuz şekerin tadını dengeleyecek. Kurabiyenin lezzetinin ön planda olmasını sağlayacak. Azıcık ekledim. Şimdi yine bir yandan çırparak ki daha rahat bir şekilde karıştırabileyim. Kaşıkla beraber bu badem unu, karbonat ve de tuzu da kurabiye harcına yediriyorum. Şimdi kurabiye hamuru tamam. Bunun içine biraz kremberi ilave ediyorum. Biraz da fındık ekleyeceğim ama fındığı şöyle birazcık döveceğim ki yerken biraz daha hoş hissedilsin, bütün bütün hissedilmesin. Çok da ufaltmaya gerek yok. Şimdi fındığı da ekliyorum. Şöyle son bir kez daha çevireceğim ki fındık ve kremberi de karışsın.
Ve tamamız. Bu arada bu kurabiyeyi vegan hale getirmek istiyorsanız o zaman yumurta yerine e, muz kullanarak da yapabilirsiniz. Muz da yine aynen yumurta gibi kurabiyenizin daha güzel tutmasına neden olacaktır. Şimdi artık şu mikserin başındakini sıyırabilirim. Bir dondurma kaşığı benim mutfakta çok çok kullandığım, özellikle böyle kurabiye yaptığınız zaman eşit şekilde porsiyonlamanıza çok yardımcı oluyor. Bu da hem evet sunumda daha güzel, serviste daha güzel gözükmesini sağlıyor. Ama aynı zamanda kurabiyelerin de aynı oranda pişmesini sağlıyor. Şimdi biraz iri iri yaptığım için yüz yetmiş beş derece fırında bir yirmi dakika kadar pişireceğim. Eğer siz daha ufak yaparsanız on üç on beş dakika arası yeterli olacaktır. Yine normal bildiğimiz kurabiye yaparken nasıl böyle hafif yumuşakken alıyoruz, bunları da öyle almak lazım ki tepside dinlenirken, soğurken, ılınırken zaten kendilerine topluyorlar, biraz daha sertleşiyorlar. O bekleme süresinde mutlaka hesaba katmak lazım. Ve harika, bunlar fırına. Bunu da şöyle güzelce kızardı. Ancak bakın ellediğim zaman hala biraz daha yumuşak. İşte bunun böyle olmasını istiyorum. Eğer sertleşince alırsam dışarıda da sertleşeceği için bu sefer fazla sert olacak. Şimdi onu böyle bir üç dört dakika dinlendireceğim. Ondan sonra bir tabağa alacağım.